1. Yatırım yapmadan önce kripto para birimleri satın alma, satma mekanizmasını anlayın. Fonları kripto para ekosisteminin içine ve dışına taşımanın bir yolu olarak yerel para birimini hem yatırmaya hem de çekmeye izin veren platformları bulun. Doğru zaman geldiğinde sürecin basit olması için temel alım-satım işlemlerini nasıl yapacağınızı anlayın. 2. Tüm yumurtaları bir sepete koymayın. Çeşitlendirilmiş bir portföy, uzun vadeli başarının anahtarıdır. Riskli bir kripto pazarındaki en güvenli yaklaşım, portföyü DeFi, NFT'ler, oyun ve birinci katman protokolleri gibi popüler sektörlerdeki en iyi projeleri içerecek şekilde çeşitlendirmektir. Bu temeller bir kez kapsandıktan sonra, olası ay çekimleri üzerine daha küçük bahisler yapmak söz konusu değildir, ancak pozisyon boyutunu izlemek kayıpları en aza indirmenin anahtarıdır. 3. Herhangi bir işlem yapmadan önce kendi araştırmanızı yapın. Yatırım yapmadan önce, uzun vadeli sürdürülebilirliğe sahip olup olmadığını belirlemek için projeleri daha derinlemesine incelemek için iyi bir zaman harcayın. Bir şeyi sırf tanıdığınız veya gerçekten tanımadığınız biri size söyledi diye, özellikle de garantili iade veya risksiz bir deneyim vaat ediyorsa asla satın almayın. 4. Yol haritasını geliştirici etkinliğiyle karşılaştırın. Açık kaynak teknolojisiyle ilgili harika şeylerden biri, ortalama bir kişinin bir projenin ilerleyişini daha iyi okuyabilmesi için en son geliştirici etkinliklerine göz atabilmesidir. 5. Zamanlama her şeydir. En iyi niyetlere rağmen, kripto topluluğuna yapılan yatırımların çoğu, değer kaybıyla sonuçlanan kötü zamanlanmış yatırımlara yol açabilecek duygular tarafından yönlendirilir. Bir jeton piyasada hareket etmeye başladığında, güçler, ralliyi daha da yükseltmek için komplo kurma eğilimindedir ve kayıp korkusuna, FOMO, direnemeyen şüpheci yatırımcıları emer. 6. Kaybedebileceğinizden daha fazla yatırım yapmayın. Daha önce belirtildiği gibi, kripto para birimleri doğal olarak risklidir. Çoğu token sonunda sıfıra gidecektir. Bunu akılda tutarak, asla kaybetmeyi göze alabileceğinizden daha fazla yatırım yapmayın. 7. Uzun vadeyi aklınızda bulundurun. Birçoğu, hızlı zenginlikler üzerine bir zihniyetle kripto para birimine dahil olur. Ne yazık ki, çoğu, çaresiz insanları sahip oldukları az miktarda servetten sağmak için tasarlanmış dolandırıcılık ve tuzaklarla dolu olduğu kadar hızlı bir şekilde alevleniyor. Bitcoin'in 50.000 dolara ulaşması 10 yıl aldı ve yol sorunsuz veya garantili olmaktan çok uzaktı. Aynı şey, yalnızca en bilgili ve kararlı hodler'ın en büyük kazançları elde etmesiyle uzun vadede hayatta kalmayı başaran herhangi bir token için de geçerli olacaktır.